Arkadaşlar, bu dersimizde Doğu cephesini göreceğiz. Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele edilmiştir. Hatırlarsak Ermenilere Osmanlı Devleti'nde Millet-i Sadıka deniliyordu. Daha sonra milliyetçilik fikrinden etkilenen Ermeniler kendi devletlerini kur- kurmak için isyan etmişlerdir. Ermeni meselesinin ilk olarak ortaya çıkışı Berlin Antlaşması'dır, Antlaşmasıyladır. Berlin Antlaşması'nda bağımsız devlet isteklerini ilk defa uluslararası bir konferansta dile getirmişlerdir. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında e, görüleceği üzere Doğu Anadolu'da Ruslarla işbirliği yaparak Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmışlardır. Yine aynı zamanda bu dönemde Adana ve civarında Fransızlarla da işbirliği yaparak bir Ermeni devleti kurulma, kurmak için savaşmışlardır Ermeniler. Tabi bu e, taleplerinde haksızlardır. Çünkü hiçbir zaman ne Adana'da ne de Doğu Anadolu'da Ermeni nüfus çoğunluğu e, sağlayamamıştır. Burada bin dokuz yüz on beş yılındaki Tehcir Kanunu'nu da hatırlamak gerekir. Tehcir Kanunu kanunuyla Ermeniler, daha doğrusu savaşa katılmış olan Ermeniler zorunlu göçe tabi tutularak Suriye, Lübnan gibi yerlere göç ettirilmişlerdir. Kurtuluş Savaşı sırasında on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Ermenilere karşı mücadele etmiştir. Bu dağıtılmayan tek kuvvetimizdir. Burada dikkatimizi, dikkatinizi çekmek istediğim nokta ise şudur arkadaşlar. Burada düzenli ordu veyahut da kuvayı milliye Birlikleri herhangi bir mücadele vermemiştir. Sadece Kazım Karabekir'in on beşinci Kolordusu burada savaşmıştır. Ermeniler, Ermenilerin amacı neydi? Sevr Antlaşması'na dayanarak Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurmaktı. Hatta bundan e, <clears throat> bu isteklerini Mondros'ta da dile getirmişlerdir, değil mi? E, bin e, vilayet-i Sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa e, buralar İtilaf devletleri tarafından işgal edilebilecekti. Ancak yapılan mücadeleyle bu e, emellerine ulaşamadılar. Ermenilerle üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Gümrü Antlaşması imzalandı. Gümrü Antlaşması'nın önemine değinecek olursak, T B M M'nin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi ve askeri başarıdır. Bu önemlidir arkadaşlar. Sorularda da bu bilgi sorusu olarak karşımıza gelir. İlk siyasi ve askeri başarısıdır. İlk kez Gümrü Antlaşması'yla belirlenen doğu sınırımız daha sonra imzalanan Moskova ve Kars Antlaşmalarıyla son şeklini almıştır.
Ermeniler barış imzalamakla ilk kez Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini onaylamış oldular. Yani Sevr'i kabul etmeyen ilk devlet Ermenilerdir. Ve Ermeni sorunu da bununla birlikte çözüme kavuşturulmuştur. Doğu e, cephesi de kapanmıştır. Doğu cephesindeki askerlerimiz ve birliklerimiz batıya kaydırılmıştır. Konuyla ilgili şu iki soruyu çözerek konumuzu bitirelim. Düzenli ordunun kurulmasının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür sorularda en kelimesi geçtiği için bütün şıkları okumak zorundayız. Çünkü diğerleri de önemlidir ancak en önemlisini soruyor. A. Kuvayı Milliye'nin işgalleri engelleyememesi. B. Ayaklanmaların artması. C. Asker kaçaklarının artması. D. Misak-ı Milli'nin ilanı. E. Sevr Antlaşması'nın imzalanması. Buna bakacak olursak burada en önemlisi hangisidir arkadaşlar? Tabii ki A şıkkıdır. Kuvayı Milliye'nin işgalleri engelleyememesi üzerine düzenli ordu kurulmuştur. Ve bunun düzenli ordunun kurulmasının e, en büyük sebebi de Kuvayı Milliye Birliklerinin Gediz muharebelerinde Yunanlar karşısında hezimete uğramasıdır. Diğer sorumuz T B M M'nin imzaladığı ilk uluslararası antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Demin gördüğümüz konu, bunu da zaten biliyoruz. İlk uluslararası antlaşma T B M M'nin ilk siyasi ve askeri başarısı hangisiydi? üç Aralık bin dokuz yüz yirmide imzalanan Gümrü Antlaşması'ydı.